Spor medyasında 7 yıl 7 yıl Karabük yerel medyasında spor muhabiri olarak çalıştım. 18 yılda ulusal medyada Habertürk, Beyaz TV, Kanal Türk, Telegol'de. Telefonla da sizle konuştuk. Öncelikle bir 19 Mayıs'ta bir çok güzel bir futbol takımları ile ilgili Atatürk imzalı bir koleksiyonum var. Onu da size genel merkeze hediye edeceğim. Dinliyorum burada konuşmaları. Bir kişi Atatürk'le ilgili Atatürk'ü nasıl yaşatabiliriz, Cumhuriyeti nasıl yaşatabiliriz diye konuşmuyor, onun mücadelesini yapmıyor. İki tane örnek vereceğim bir spor muhabiri olarak. Antalyaspor kalecisi Alperen Uysal geçtiğimiz günlerde bir sosyal medyada bir paylaşım yaptı. Mağlubiyetimizin 100. yılı diye Cumhuriyetimize ve Mustafa Kemal Atatürk'e söz söyledi. Maalesef sizin genel başkanı olduğunuz Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı'ndan Alper Uysal'a en ufak bir şekilde açıklama olmadı. İki, Kütahya Spor Takım Kaptanı 10 Kasım 1938 gününü kastederek olmasaydın da olmazdık dedi. Dumlupınar'da Mustafa Kemal ve Atatürk askerlerinin destan yazdığı Dumlupınar'ın ilini Kütahya'sında maalesef sizden bir tepki gelmedi. Ben sizi dedim çok seviyorum. Konya milletvekili olduğunuz günden beri. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 30 yıllık üyesiyim ve koluma Mustafa Kemal Atatürk'ü kazıyacak kadar da bir basın mensubuyum. Korkmadan da, Beyaz TV'de de korkmadan da fikirlerimi şey yaptım. Bir sitemimi kardeşiniz olarak size belirteceğim. Abuzer Kara benim çok sevdiğim bir abimdi. Abuzer Kara Alevi olduğu için dönemin Adalet Bakanı Sadullah Ergin tarafından orduya sürüldü. Ve bugün Deva Partisi'nde MYK'da üst düzey yönetici. Siz o partiyi ziyaret ettiniz Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı olarak. Ben çok üzüldüm buna. Çok teşekkür ediyorum. Cevap verirsiniz, vermezsiniz.
Tamam.
Saygılar sunuyorum. Sizi de çok seviyorum. İnşallah Atatürk, Cumhuriyet her zaman ilelebet yaşar. Hoş geldiniz şehrimize de.